Haydi başlıyoruz. Sabah kalkıp akşam yatıncaya kadar olan sürede birçok olay ve durumla karşılaşırız. Bir gün içerisinde birbirinden farklı duygular yaşarız. Siz de okulda bulunduğunuz sürede ne tür duygularla karşılaştığınızı, neler hissettiğinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Sabah okula gelince ve arkadaşlarımı görünce mutlu olurum. Yeni bilgiler öğrenince heyecanlanırım. Sorulan soruları bilemeyince üzülürüm. Şimdi okuma zamanı. Şiirimizi sesli okuma kurallarına uyarak okuyalım. Kozalak. Yalnız kaldığında, canın sıkıldığında, hani ağlamak gibi bir şey boğazına tıkandığında şarkı söylemelisin. Rüzgarın sesiyle, yıldızların gülüşüyle, bir de ay ışığını eklersen üzerine. Ne yalnızlık ne ağlamak, al eline bir kozalak. Boya onu maviye, kırmızıya, işte sana rengarenk bir oyuncak. Çiğdem Sezer, Kahkaha Keki. Şiirin görselini inceleyiniz. Görsel şiirin anlaşılmasını kolaylaştırıyor mu? Düşüncelerinizi kısaca yazınız. Evet, kolaylaştırmıştır. Görselde kozalak boyayan mutlu bir çocuk resmi var. Sözcükleri keşfediyoruz. bir. Şiirde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Sözcüklerin başına anlamlarının numaralarını yazarak eşleştiriniz. bir. Kozalaklıların genellikle dibi yuvarlak, tepesi koni biçiminde ve odunsu dokusu meyvesi kozak. Buna kozalak denir. Buraya bir yazalım. iki. Bir şeyi ekle tamamlamak, ulamak, ilave etmek, eklemektir. Buraya iki yazalım. üç. Tıkama işine konu olmak, tıkanmak. Buraya da üç yazalım. iki. Anlamlarıyla eşleştirdiğiniz sözcükleri cümlede kullanınız. Eklemek. Bahçe sularken kullandığımız hortuma başka bir hortumu ekledik. Tıkanmak. Evimizin lavabosu tıkandı. Kozalak. Piknikte topladığımız kozalaklarla mangal ateşi yaktık. Okuduğumuzu anlıyoruz. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. bir. Şiirde hangi duygularla karşılaştığınızı yazınız. Yalnızlık, sıkılmak ve ağlamak. iki. Şair bu duygularla baş edebilmek için bizlere ne öneriyor? Şarkı söylemeyi ve resim yapmayı öneriyor. üç. Şiirin konusu ve ana duygusunu belirtiniz. Şiirin konusu yalnızlık ve can sıkıntısıyla başa çıkmanın yolları. Şiirin ana duygusu neşeli ve umutlu olmak. dört. Şaire şiiri için farklı bir başlık öneriniz.
Harekete geç, sıkıntıdan kurtul. beş. Okuduğunuz şiirle ilgili soru oluşturup cevabını yazınız. Şair kozalakları hangi renklere boyamamızı istiyor? Cevap: kırmızı ve mavi renge. altı. Şiirin devamına şiire uygun bir dörtlük ekleyiniz. Sıkıntıdan kurtulmak için kitap okumalısın ya da müziğin sesini biraz açıp dans etmelisin tek başına. Dilimizin kurallarını öğreniyoruz. Bilge ve Ozan noktalama işaretleriyle ilgili oyun oynamaya devam ediyorlar. Oyunlarını inceleyiniz. Noktalama işaretleri oyunumuza iki nokta işareti ile devam edelim. Verdiğim bilgileri örnekleyen cümleler söyler misin? Tamam, haydi başlayalım. Karşılıklı konuşmalarda konuşanı belirten sözlerden sonra kullanılır. Berke, oyun oynayalım mı? Ayda, olur, oynayalım. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonunda kullanılır. Yeni kitaplar aldım. Öykü, şiir, masal kitapları. Genel ağ adreslerinde kullanılır. H T T P S meb nokta gov nokta T R adresinden eğitimle ilgili haberlere bakabilirsiniz. bir. Siz de örneklerde verildiği gibi iki noktanın kullanım alanlarına uygun cümleler yazınız. bir. Öğretmenim sınavınız başladı. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz dedi. iki. Tatilde üç yeni şehir gördüm. İstanbul, İzmir ve Bursa. üç. Anlamını bilmediğim kelimelerin anlamlarını sözlük nokta gov nokta tr adresinden öğreniyorum. iki. Aşağıdaki verilen bilgileri okuyunuz. Hangi noktalama işareti ile ilgili olduklarını bularak eşleştiriniz. Cümlelerin sonuna konur. Cümlelerin sonuna nokta konur. Bununla eşleştirelim. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konulur. Bu virgüldür. Bununla eşleştirelim. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonuna konulur. Evet, bu iki nokta üst üstedir. Bununla eşleşir. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Bu ünlem işaretidir. Bununla eşleşir. Soru eki ya da sözü içeren cümlelerin sonuna konur. Bu soru işaretidir. Bununla eşleşir. Konuşma cümlelerinden önce konur. Evet, konuşma cümlelerinden önce kısa çizgi konur fakat burada işareti verilmemiş. üç. Aşağıda Kozalak şiirinden alınan dizeler verilmiştir. Dizelerde altı çizgili sözcüklerin yerine aynı anlama gelen sözcükleri yazınız. Evet, rüzgarın sesiyle, rüzgarın eş anlamlısı yeldir. Boya onu maviye, kırmızıya, kırmızının eş anlamlısı ise aldır. Sesli düşünüyoruz. Canımız sıkıldığında sıkıntımızı gidermek için neler yapabiliriz? Arkadaşlarınızla düşüncelerinizi paylaşınız.
Konuşma ve tartışma sırasında kendi düşüncelerimizi uygun şekilde ifade etmeye dikkat edelim. Düşüncelerimizi söylemek için arkadaşlarımızın konuşmalarının bitmesini bekleyelim. Sıkıldığında kardeşimle oyun oynuyorum, annemle sohbet ediyorum, kitap okuyorum, şarkı söylüyorum, resim yapıyorum. Düşündüklerimizi yazıyoruz. Aşağıdaki yönergeleri dikkatlice okuyunuz. Yönergelerde istenenleri yaparak bir şiir yazınız. Sevinç sözcüğünün çağrıştırdıklarını boş bırakılan yerlere yazınız. Neşe, mutluluk, heyecan, gülmek. Yazdıklarınızdan hangisi sizde en güçlü duyguyu uyandırıyor ya da gözünüzde hangi durumla ilgili bir resim, bir olay canlanıyor? O duygu ya da durumla ilgili neler hissedebileceğinizi aklınızdan geçiriniz. Hissettiklerinizi, aklınızdan geçenleri başka nesnelerle ya da durumlarla karşılaştırınız, benzetmeler yapınız. Şimdi de duygularınızı, tasarladıklarınızı şiir olarak temiz bir kağıda özgürce yazınız. Şiirinizde büyük harfleri ve noktalama işaretlerini uygun yerlerde kullanınız. Şiirinize bir başlık yazmayı da unutmayınız. Şiirinizi uygun görsellerle süsleyerek sınıf panosunda sergileyiniz. Doğum günüm. Bugün ben çok mutluyum. Çünkü bugün doğum günüm. Annem bana pasta yapmış, on tane mum var üzerinde. Dilek tuttum mumları üflemeden. Sonra üfledim, söndürdüm hepsini. Alkışlarla, şarkılarla kutladık. Hediyeler aldım sevdiklerimden.